İngilizler, Müslümanları top namlusuna bağlayıp böyle infaz etti. İşgalci İngiliz askeri, bin sekiz yüz elli yedideki Hint isyanının ardından infaz için kan dondurucu bir yöntem seçmişti. Barut ve metal parçalarıyla dolu topun namlusuna bağlanan Hintliler, fitilin ateşlenmesiyle paramparça olurdu. Bu infaz yöntemi, hükümlülerin Hindu ve Müslüman geleneklerine uygun cenaze törenleri yapmasını engelliyordu. İngiliz subay George Carter Stent yaptıkları vahşeti şöyle anlatıyordu.
Mahkumun sırtı namluya dayalı olacak şekilde bağlandı. Top ateşlendiğinde, başı neredeyse on beş metre havaya doğru yükseldi, kolları sağa sola savruldu, belki de yüz metre öteye düştü. Vücut, kelimenin tam anlamıyla paramparça olmuştu. Bu sırada yırtıcı kuşlar, havadaki insan eti parçalarını yakalamak için pike yapıyordu. Köpekler de etrafa saçılan etleri kapmak için koşuşturuyordu.
İnfazların birinde ise parçalanan ceset parçaları ve şarapneller çevredekilerin üzerine düşmüş, çok sayıda kişi yaralanmıştı. İngilizlerin bu yöntemle kaç bin kişiyi katlettiği bilinmese de kayda geçen iki raporda altı yüz seksen sekiz kişinin adı geçiyor. Katliamı anlatan bu maketler ise halen Lahore Tarih Müzesi'nde sergileniyor.